Hardware Plus Online hoş geldiniz. T P-Link Türkiye ofisindeyiz. Yanımızda Ülke Müdür Yardımcısı Ali Dinçer var. Ali Bey merhabalar. Teşekkürler bizi burada ağırladığınız için öncelikle.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, şimdi gerek dünyada gerekse Türkiye'de artık T P-Link'i pek tanımayan kalmadı ama bilmeyen izleyicilerimiz için T P-Link hakkında kısaca bilgi verir misiniz?
Evet, e, T P-Link dünyada geçen sene I D C rakamlarına göre yüzde kırk dokuzluk pazar payına sahip olan bir marka. E, dünyada y-, network ürünlerinde, yeni teknoloji ürünlerde, e, pazara yön veren, pazarı yönlendiren bir marka diye isimlendirebilir, söyleyebiliriz. E, Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye'de, e, çok net rakamlar elimizde olmamakla birlikte pazardan aldığımız veriler yaklaşık on ürünün altı tanesi yüzde elli beş altmış civarında bir pazar payına sahip olduğumuzu düşünüyoruz. E, dünyada yüz otuz altı değişik ülkede T P-Link ürünleri satılıyor. Bunlardan yirmi dört tanesinde T P-Link aynı Türkiye'de olduğu gibi baskın bir numara ve, e, yapmış olduğu satışlar o ülkelerdeki diğer markalara göre çok daha fazla pozisyonda.
Ee, ülkemizdeki kullanıcıların T P-Link'e olan talebini soracaktım ama aslında onda söylemiş olduğunuz on üründen altısı Türkiye'de satılan T P-Link, doğru mu?
Evet, yaklaşık rakamlar.
Ee, anladım. Peki, e, önümüzdeki yıllarda bu yıl dahil olmak üzere T P-Link'in hedefleri nedir Türkiye için?
Şimdi, e, bizim hedeflerimiz daha fazla satmak üzerine kurulu değil. Biz bir şekilde son kullanıcıyı bilinçlendirme tarafında da değişik aksiyonlar alıyor.
Hı hı.
O tarafta da değişik yapılanmalar içerisine giriyoruz. Örneğin, e, Wi-Fi Akademi diye bizim, e, isimlendirdiğimiz ve bir sosyal sorumluluk projesi gibi değerlendirebileceğimiz bir çalışmamız var. Buradaki yapmaya çalıştığımız olay son kullanıcıya network ürünleri tarafında güncel teknoloji hakkında bilgi vermek, doğru ürüne sahip olmalarını sağlamak, almış oldukları ürünleri de olabildiğince en performanslı şekilde kullanmalarını sağlamak. Tabii bunun haricinde yaptığımız birçok aksiyon var. Örneğin almış oldukları ürünlerde yaşadıkları sıkıntılardan dolayı web sitesi yaptık ya da cep telefonu programları üzerinden son kullanıcıya daha doğru, o ürünleri daha net, kolay kullanmaları tarafında değişik aksiyonlar alıyoruz. Bunları sadece T P-Link tarafında değerlendirmek yanlış olur. Tüm bizim ürün grubumuzdaki diğer markalar tarafında da son kullanıcı, son kullanıcıyı bilinçlendirme tarafında yaptığımız bir aksiyon diye değerlendirmek lazım.
E, bu noktada isterseniz, e, en son kolay kurulum hizmetinizden de bahsedelim. Kolay kurulum internet sitesiyle ne amaçlıyorsunuz?
Ee, bizim ürünlerimiz network ürünleri.
Hı hı.
Yoldan geçen ya da herhangi bir son kullanıcının bu ürünleri son, e, kurulum tarafında, e, ve o ürünün kullanımı tarafında her şeyi bilmelerinin mümkün olmadığını biliyoruz. Bu bir şekilde üniversitelerde ya da okullarda öğretilen bir şey değil. Bir şekilde son kullanıcının ya da ürüne, ürünü almış olan kişinin, e, Belirli bilgilere sahip olması lazım ama buna ulaşmak zor. Bir şekilde çağrı merkezi üzerinden de bu bilgileri vermek çok kolay değil. Ya da ürünün sadece o son kullanıcının ihtiyacı olduğu şekilde son kullanıcıya ürünün kullanılmasını çağrı merkezi üzerinden yönlendirmek de olayı bitirmiyor.
Hı hı.
E, çünkü son kullanıcının bilmediği farklı kullanım amaçları da söz konusu. Biz son kullanıcıyı bir şekilde ürünün genel özellikleri hakkında bilgilendirmeyi planlıyoruz, hedefliyoruz ve bu doğrultuda da değişik aksiyonlar alıyoruz dediğimiz gibi.
Ee, peki şunu sorayım. Şimdi biliyorsunuz ağ teknolojilerinde son dönemin gündemi sekiz yüz iki on bir A C en yeni, e, kablosuz ağ, e, standartı. E, T P-Link, e, bu, e, standartta hangi ürünlerle karşısına çıkıyor kullanıcıların?
E, teknoloji durmuyor.
Hı hı.
E, trend devamlı değişiyor ve tabii ki network ürünlerinde de bu modem olabiliyor, router olabiliyor, powerline adaptör olabiliyor ya da range extender mevcut e, internetinizi farklı noktalara geliştirmek amaçlı ya da iletmek amaçlı kullandığınız değişik cihazlar olabiliyor. Her gün yeni ürünler, yeni teknolojiler çıkıyor. sekiz yüz iki on bir A C trendi daha hızlı network kurma ve cihazlar arasında daha hızlı iletişim kurma amaçlı kullanılan bir teknoloji. Hızına baktığımız zaman öncesinde yaptığımız olay bir şekilde en hızlı e, veri iletişimi kablo üzerinden diye isimlendirir ya da o şekilde değerlendirirken şimdi baktığımızda e, normal gigabit hızın daha üzerinde kablosuz transferlere ulaşabiliyorsunuz sekiz yüz iki on bir A C teknolojisi üzerinden. T P-Link tarafına baktığımızda e, şunu çok net olarak söyleyebilirim. E, markalar tarafında A C segmentinde o chipsetine sahip en fazla ürün segmentine ya da ürün range'ine sahip marka diye söyleyebilirim. Burada birçok ürünümüz var sekiz yüz iki on bir A C'li. E, modem, router ya da range extender. Bunların her birinin farklı farklı kullanım amaçları var. Ama sekiz yüz iki on bir A C tarafına, segmentine baktığımız zaman buradaki hedeflediğimiz Ee, son nokta cihazlar arasındaki iletişimi daha hızlı, daha performanslı, daha kolay bir şekilde yapabilmektir. Bizim sekiz yüz iki on bir A C segmentindeki ürünlerimize baktığımız zaman e, modemden tutun, bu modemden almış olduğunuz veriyi işleyen routerlara ya da mevcut internetinizin daha uç noktalara götürmenizi hedefleyen e, range extender'lara kadar değişik ürünlerimiz de mevcut.
E, yeni ürünleriniz demişken aslında son dönemin en büyük problemi biliyorsunuz mobil cihazlardaki şarj problemi ve T P-Link'in de, e, son dönemde buna uygun ürünleri var, işte, e, power bank'leri var. E, nasıl ürünlerle, e, karşısına çıkıyorsunuz kullanıcıların bu noktada?
Şu an itibariyle bir birkaç ürünle hem Powerbank tarafında hem Powerbank'la beraber farklı çözümler tarafında ürünle bu amaca yönelik ürünler üretiyoruz. Bir tanesi hem Powerbank hem de sizin bulunduğunuz noktaya internetinizi götürme ve mevcut internetinizi paylaştırma amaçlı üç G router.
Ee, iki amacı, iki kullanım şekli olan bir ürün. Ee, piliniz bittiği zaman cep telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz ama aynı zamanda mevcut sim kart üzerinde mevcut data hattınızı çevrenizdeki kişilerle ya da sizin sahip olduğunuz farklı cihazlarla paylaşabiliyorsunuz. Diğer tarafta Powerbank tarafında şu an on bin dört yüz miliamperlik bir ürünümüz var. Lokomotif ürünümüz. Çok, e, iyi geri dönüşler aldığımız bir ürün. E, cep telefonunuzu dört beş kereye kadar şarj edebildiğiniz ürün. Ancak yeni trend ürünlerimiz tarafında bu kadar büyük, e, kapasiteye ihtiyaç olmadığını düşünen son kullanıcıya yönelik daha düşük, daha küçük kapasitede ama daha taşınabilir mobilitesi olan ürünleri de yakın zamanda getiriyoruz.
Ee, C E S iki bin on beşi geride bıraktık bildiğiniz gibi. Ee, orada da akıllı ev konseptine, e, uygun ve diğer farklı ürünleriniz de vardı. E, bu ürünler hakkında da bilgi verir misiniz?
Tabii. Ee, öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. T P-Link yıllık, yıllık gelirinin yüzde sekizini Ar ge'ye yatıran bir firma. yüzde sekiz Ar ge'ye yatırılması bize yeni teknoloji, yeni kullanım amaçlı ürünlerin bir şekilde karşımıza çıkması şeklinde bir sonucu bize beraberinde getiriyor. C E S'te lanse etmiş olduğumuz ürünler aslında, e, bir şekilde teknolojinin evde her noktada kullanılmasını sağlamaya yönelik cihazlar. Evinizdeki ışıkları bir şekilde cep telefonunuz üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda evinizin sıcaklığını oradan görebiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz, farklı şeyleri, klimaya direkt müdahil olabiliyorsunuz. Aynı zamanda elektrik tüketiminizi de görebiliyorsunuz yeni çıkartılan cihazlar üzerinde. E, T P-Link olarak yapmış olduğumuz şeylere ben bir birkaç tane ilave yapmak istiyorum sizin sorunlarınıza ilave olarak. E, şimdi bizim iki tür misyonumuzun olduğunu düşünüyorum. Bir, e, T P-Link markası olarak en son, en güncel, son kullanıcının en fazla randıman alabileceği ürünleri üretmek ve fiyat performans tarafında en doğru ürünlerin pazara sunulmasını sağlamak. Diğer taraftan satış ve pazardaki beklentiler haricinde son kullanıcıyı olabildiğince doğru, düzgün bir şekilde eğitebilmek. Bunu bir sosyal sorumluluk projesi kapsamında da değerlendirebilirsiniz. O tarafta yaptığımızda bir birkaç aksiyon var. Az önce bahsettiğim gibi Wi-Fi Akademi ya da kolay kurulum nokta net gibi değerlendirebiliriz. Yeni birçok projemiz var. Bunları da zaman içerisinde zaten sizlerle paylaşıyor olacağız. Ama son kullanıcının bilinçlenmesi, son kullanıcının doğru ürüne sahip olması ve almış olduğu ürünü doğru bir şekilde kullanıyor olması Türkiye'nin kazancına, Türkiye'nin, e, bir şekilde artı hanesine katılacak bir değerdir diye düşünüyoruz. Biz Türkiye'deki ürünlerin teknoloji çöplüğü manasına al, kullanama, at mantığında değerlendirilmesini ve bu pozisyonda olmasını istemiyoruz. Son kullanıcının doğru bir şekilde ürünleri, özelliklerini, kullanımını, kurulumunu biliyor olması lazım. T P-Link tarafına baktığımız zaman bizim, e, teknik servis, ürünlerin arıza geri dönüş oranı ve sonuçta bunlar elektronik üründür. Bir şekilde arızalı çıkacaktır. Bu tarafta yaptığımız aksiyonlarla ilgili bir birkaç bilgi vermek istiyorum.
Lütfen.
Şimdiye kadar T P-Link'te geri dönüş istatistiki rakamlarımız arıza geri dönüş oranı yüzde birin altında. E, bu tabii ki daha yukarıya çıkmaması gerekir. Bu anlamda zaten biz T P-Link olarak Ar Ge yatırımlarıyla ya da diğer tarafta e, çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bunlardan bir tanesini söyleyebilirim. E, Üretimi yapılmış, bitmiş, artık paketlenmeye hazır tüm ürünler teker teker T P-Link fabrikalarında kontrol edilmekte. Bu şu anlama geliyor, çoktan seçme yaptığınız zaman arıza oranı yüksek çıkabilir ya da farklı e, arızalarla karşılaşabilirsiniz ama her bir ürünün teker teker kontrol edilmesi demek arıza oranının çok çok aşağılara inmesi anlamına geliyor. Diğer tarafta Türkiye'ye baktığımızda neler yapıyoruz? Çağrı merkezi okey, bu zaten olmazsa olmaz bir şey. Ama bunun yanında bir şekilde gece gündüz e, destek veren bir e, kolay kurulum nokta net gene bahsetmiş olduğum bir web sitemiz var. Son kullanıcı ama cep telefonu üzerinden ama web sitesi üzerinden buraya girip ürünlerin kurulumunu, kullanımını tam performans olarak nasıl kullanabileceğini çok net olarak oradan görebiliyor. Diğer taraftan son kullanıcının arızalı ürün tarafında yapacağı çok güzel bir aksiyonumuz var. üç sene garanti veriyoruz biz ürünlerimize, biliyorsunuz zaten.
Hı hı, evet.
Bu üç senelik zaman dilimi süresince arızalı ürünü biz birebir değiştiriyoruz. Şimdiye kadar lanse etmediğimiz ama pratikte uyguladığımız bir e, uygulama şeklimiz de bu. Ve yeni yaptığımız değişikliğe göre Türkiye'nin değişik bölgelerinde lokal teknik servisleri oluşturduk. Ve üç sene boyunca arızalı herhangi bir ürün o teknik serviste ürün arızalı olduğu tespit edildikten sonra birebir anında aynı gün içerisinde değiştiriliyor. Ve bu son kullanıcı tarafında hani bir şekilde arıza giderme süresince ürünsüz kalma ya da internete girememe ya da network'ü düzgün kullanamama gibi sorunların önüne geçilmesini beraberinde getiriyor. Diğer tarafta yaptığımız bir aksiyon, e, biz hiçbir zaman ürünün garantisi var ya da ürün aa ya siz üç sene beş sene önce almışsınız gibi bir mantıkla hareket etmiyor ve ürün garanti süresinden bağımsız ömür boyunca çağrı merkezi üzerinden o ürünün kullanımı, kurulumu, problemlerin giderilmesi tarafında destek, ücretsiz destek veriyor pozisyondayız.
Peki çok teşekkürler Ali Bey verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi günler.
Now greetings to the world. Vice of the one big Gongzilla alongside Skrillex. Them for no. Ooh-wee. Ow. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the